İstanbul'un hemen hemen her mahallesine hitap ediyor. Bu tesislerin yardımı yüzmeyi fitness'la takviye etti. Muhteşem bir e, bakım var, ilgi var. Kapıdan içeri giriyorsunuz, sizi e, tebessümle karşıla- karşılıyorlar. Bir sporcunun tek istediği şey tebessümdür. Ee, özellikle altmış beş yaş grubu ve üstü sporcular, hatta bunu altmış yaşa indirebilirim. Sadece yüzme havuzundaki yapılan antrenman yeterli değil. Mutlaka buna yüzmeye ait kara antrenmanıyla takviye etmesi gerekiyor. Boyun fıtığı, bel fıtığı, bilmem ne buna benzer şeyler yok mu? Olmaz olur mu? Ama bunun üstesinden geliyorsunuz. Mücadele ediyorsunuz. Şu anda boyun fıtığım var ama kesinlikle problem yok. Suya giriyorum, üstesinden geliyorum.
Vallahi çok güzel bir şey. Eşinin yarışlara katılması insanın büyük bir heyecan. Ee, bunu birlikte yaşamak çok güzel.